7. Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa 76, metnimizin ismi Babam Mustafa Kemal'i Kendi Evladı Gibi Severdi metniyle birlikteyiz. Hazırlık çalışmaları birinci soru. Atatürk'ün milli mücadele döneminde yaptıklarını sınıfta arkadaşlarınızla paylaşınız. Mustafa Kemal Atatürk 1919 yılının 19 Mayıs'ında Samsun'a çıkışı bir milletin uyanmasını sağlamıştır. Amasya Genelgesi milli mücadele ruhunu oluşturmuştur. Erzurum ve Sivas'a giderek Türk milletinin emperyalist güçlere karşı bağımsızlık ve bütünlüğünü koruduğu Kurtuluş Savaşı'nı başlatmıştır. İkinci soru, anı türü ile ilgili edindiğiniz bilgileri sınıfta aktarınız. Yazarın tanık olduğu veya bizzat başından geçen bir olayı belli bir zaman geçtikten sonra kaleme almasıyla oluşan yazılı anlatım türüne anı denir. Hatıralar genellikle gerçek olaylar üzerine inşa edilmekle birlikte samimilik, içtenlik hatıralarda aranan başlıca niteliklerdir arkadaşlar. Şimdi metnimizi okuyalım arkadaşlar. Burada vaktimiz fazla vakit harcamayalım diye burayı okumuyorum arkadaşlar. Lütfen metni okuyunca, anlayıncaya kadar defalarca okuyalım. Metni anlamadan etkinlikleri yapmaya başlamayalım. Metni okuduğumuza göre arkadaşlar anladıktan sonra birinci etkinliğimize başlayalım. Okuduğunuz metinde geçen aşağıdaki kelimelerin anlamlarını Türk Dil Kurumu Güncel Türkçe Sözlük'ten bulup yazınız. İlk kelimemiz cephe, savaşın olduğu bölge. Namert, alçak, korkak. Mülakat, yüz yüze konuşma, sınav. Lider, bir grubu yöneten kişi. İhtilal, kökten değişim. Kongre, uluslararası toplantı. Mukaddes, kutsal. İrade, dilek ve istek anlamında kullanılır. İkinci etkinlikte ise metnin görsellerini sırasıyla inceleyiniz. Görsellerden ulaştığınız sonucu yazınız. Görsellerde Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının kongredeki fotoğrafları, çalışırken fotoğrafları vardır. Sayfa 80'e geçtik arkadaşlar. 80'de okuduğunuz metnin içeriğine yönelik sorular hazırlayınız. Sonra bu soruları sınıfta arkadaşlarınıza sorunuz. Evet, burada ben 4 tane soru hazırladım. Birinci sorumuz, İstanbul'dan gelen paşanın adı nedir? İkinci soru, paşa neden Ankara'dan ayrılmak istememektedir? Üçüncü soru, paşa 3 oğlum oldu derken kimlerden bahsetmektedir? Dördüncü ve son sorumuz, paşanın oğlu neden Ankara'dan ayrılmak zorunda kalmıştır?
Dördüncü etkinlik, okuduğunuz metnin türüyle ilgili dikkatinizi çeken özellikler nelerdir? Maddeler halinde yazınız. Okuduğumuz metin arkadaşlar bir anı yazıdır. Anı türünde yazılmıştır. Öznel bir dil kullanılmıştır. Anlatılan olaylar yaşayan kişi ağzından, yani birinci şahıstan yazılmıştır. Sayfa 81, 5. etkinlik. Okuduğunuz metinden alınan aşağıdaki cümlelerin fiillerinin kip ve kişilerini yanlarına yazınız. Babam Mustafa Kemal'i sever ve bizden ayırt etmez. Bizden ayırt etmezdi. Diğeri geçmiş zaman üçüncü tekil kişi. Onu genç yaşında tanımış. Mışlı, mişli geçmiş zaman üçüncü tekil kişi. Endişelerini kendisine söyledim. Diğeri geçmiş zaman birinci tekil kişi. Bugün gibi hatırlarım. Hatırlarım arkadaşlar. Geniş zaman birinci tekil. Onun gittiği yolda sonuna kadar yürüyeceğim. Yürüyeceğim. Gelecek zaman birinci tekil. Bir kere de siz ısrar ediniz. Emir kipi ikinci çoğul. Hastalığımı ben de biliyorum. Şimdiki zaman birinci tekil kişi. Bu arzumu Mustafa Kemal'e de söyle. Emir kipi üçüncü tekil kişi. Biliyor musun Fuat dedi. Dili geçmiş zaman üçüncü tekil kişi. Altıncı etkinlik. Dilin iyi kullanılmaması durumunda anlatılmak istenenle anlatılan farklı olur. Böyle durumlara anlatım bozukluğu diyoruz. Anlatım bozukluğu anlama dayalı ve dil bilgisi kurallarına dayalı bozukluklar olarak ikiye ayırabiliriz. Anlama dayalı yanlışları kelimenin yanlış yerde kullanımı, yanlış anlamda kullanımı, gereksiz kullanımı, anlamca çelişen kelimelerin kullanımı şeklinde sıralayabiliriz. Aşağıdaki cümlelerde geçen anlatım bozukluklarının sebeplerini altlarına yazınız. Kitaplığında bulunan Atatürk için yazılmış bütün kitapları ilk işim çıkarıp bir yana ayırmak oldu. Burada özne yüklem uyumsuzluğu vardır. Kitapları tek tek gözden geçirerek notlar almaya başladım. Burada tek tek ikilemesi yanlış yerde kullanılmış. Kendini boş yere zorlamaya çalışıyorsun. Özne dolaylı tümleç uyumsuzluğu. Ümit gözlerini okşayarak yatağından uyandı. Nesne eksikliğinden kaynaklanan anlatım bozukluğu. Sayfa 82, 7. etkinlik. Aşağıdaki kelime ve kavram havuzundan kelimeler seçerek hikaye edici bir metin yazınız. Yazınızda olay, kişiler, zaman ve mekan unsurlarını belirleyerek hikayenin serim, düğüm, çözümü yani giriş, gelişme, sonuçta diyebiliriz. Yazınıza uygun bir başlık belirleyiniz diyor. Kelimelerimiz arkadaşlar burada verilmiş. Buradaki kelimeleri kullanarak başlığımız Aslı. Aslı, Cumhuriyet'in ilanından sonra doğmuştu ve milletin bağımsızlığına olan inancı onu her zaman ileriye taşımıştı.
Okulda öğretmenleri onun hayal gücüne ve yaratıcılığına hayran kalırdı. Bir gün sınıfındaki öğrencilerle birlikte milli egemenlik konulu bir tören düzenlemeye karar verdiler. Aslı törenin başarısı için elinden gelen her şeyi yapmaya karar verdi. Tören günü geldiğinde öğrenciler ve öğretmenler hep birlikte cihana seslenerek milli egemenliği kutladılar. Aslı'nın hayalleri gerçek olmuştu ve tören büyük bir başarıydı. Babam Mustafa Kemal'i kendi evladı gibi severdi. Babam Mustafa Kemal'i sever ve bizlerden ayırt etmezdi. Bu sevgi babam ölünceye kadar sarsılmadan devam etmiştir. Onu genç yaşında tanımış olmaktan iftihar duyduğunu her vesileyle söylerdi. Birinci Dünya Savaşı'nda Mustafa Kemal'in yaptığı Çanakkale Savaşları'nı çok yakından izlemiş, ben Filistin cephesindeyken İstanbul'dan yazdığı bir mektupta Mustafa Kemal büyük bir asker olduğunu ispat etmiştir diye uzun uzun ondan bahsetmişti. Mütareke yıllarının felaketli günlerinde Mustafa Kemal, vatanın kurtuluşu mücadelesine atılmak için Anadolu'ya geçmek çarelerini aradığı sıralarda Mustafa Kemal Paşa beni çağırdığı anda gelmez ve emrine girmezsem namerdim demişti. Mustafa Kemal'in de o gün bu mülakatta hazır bulunan Hüseyin Rauf'un rahmetli başvekil ve büyükelçi Rauf Orbay da gözleri dolu dolu olmuştu. Rauf, Mustafa Kemal ile beraber İstanbul'dan ayrılmaya karar vermişti. Sayfa 77. 19 Mayıs 1919 Samsun'a çıkan Mustafa Kemal, Milli Kurtuluş Davası'nın öncüsü olmuş, mukaddes ihtilalin bayrağını kuvvetli elleri arasına almıştı. Ben Ankara'da önce 20. Kolordu, daha sonra Batı Anadolu Milli Kuvvetler Başkumandanı olarak bütün samimiyetim ile, inanışım ile ve bütün mevcut imkanlarımla kendisini destekliyor ve onu lider olarak tanıyordum. Doğuda da aynı desteği şimdi Allah'ın rahmetine kavuşmuş olan Kazım Karabekir yapıyordu. Sivas Kongresi toplanmak üzereydi. Kongreye katılmak için Sivas'a giden arkadaşlar Ankara'da uğruyorlardı. 29 Temmuz 1919 hiç beklemediğim bir olayla karşılaştım. 20. Kolordu Karargahı'nın kumandanlık odasındaydım. Birdenbire içeri Kurmay Başkanım Binbaşı Ömer Halis, rahmetli İstanbul Kumandanı Korgeneral Ömer Halis Bıyıktay girdi. İstanbul'dan eski bir asker geldi, sizi görmek istiyor dedi. Kim olduğunu sordum. Babanız İsmail Fazıl Paşa Hazretleri. Ben hayretler içindeyken Paşa babam da içeriye girmiş bulunuyordu. Onun İstanbul'da verdiği söze sadık kalarak mücadele ve milli mukavemet hareketlerinde bir fiil yer almış olması bizim için çok önemli bir kazançtı. Bu gelişten en ziyade memnun olacak Mustafa Kemal'di. Diğer taraftan rahatını düşen, meşakkatte katlanmak istemeyen, bu yüzden de İstanbul'dan ayrılmayı göze alamayan payitahttaki devlet ricaline de bir fedakarlık örneği olmuştu. Ancak babam 69 yaşındaydı. Dinç görünmesine rağmen girdiği savaşlarda istibdat devrinde geçen ve uzun yıllar süren menfa hayatında bir hayli yıpranmıştı. Bunu yakından biliyordum. Sonra ailemizin reisiydi. Anadolu'ya geçmekte ihtiyar anneciğimi yalnız bırakmış olacaktı.
Endişelerimi kendisine söyledim. Bugün gibi hatırlarım, kaşlarını çatarak şu ihtarda bulunmuştu. Milletin istiklali bahis mevzu olurken aile endişesi nazara itibare alınmaz. Çünkü aile huzur ve rahatı ancak milletin huzur ve kurtuluşu ile kayımdır. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.